Ay göz, bak göz doktoruna git Şeydacığım. Gerçekten göz doktoruna git yani.
Ben de incelenmesini
Lütfen.
Şeyda şimdi burada töhmet altında zan altında bırakmış
istiyorum.
Lütfen.
oluyorsun. Biz de şey olduk şimdi.
Ben emin değilim diyorum.
Hayret bir şey ya.
Ben böyle bir şey gördüm. Bakılabilirse bakılsın.
Yes, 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 alright, yes, yes, alright.
Sema sen yemeklerini getir. Biz tatmadan evvel kameraman Ali orada bir şey yapıyor, yakın çekim yapıyor.
Yes, yes, alright, right, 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 right.
Sen de vardır o görüntü değil mi Ali? Tamam, oradan bir bakalım.
Yes. B, O, E.
Ekmek bulma dünyası. İyi oldu sana. İnşallah orada da çift kadın kaşar çıkar da ondan sonra görürüz biz seni.
Allah korusun, inşallah çıkmaz.
İnşallah çıkar.
Ya bütün insan insan kalbinin ekmeğini yer ya.
İnşallah doğru görmüşümdür.
İnşallah siz de bu fesatlığınızın karşılığını görürsünüz.
Olabilir, o da soru işareti. Şimdi normalde biz böyle bir şey yapmayız. Ama şimdi burada yarışmacı ben gördüm diyor, emin de değil. Eğer öyle bir şey olduysa tadamayız. Tabii ki gerçekten. Biz hiç yaşamadık, ilk defa başımıza. İnşallah da doğru değildir.
Ama ben İnşallah olmamıştır.
İnşallah sen yanlış görmüşsün.
İnşallah ben yanlış görmüşümdür diyemeyiz. İnşallah doğru görmüşüm.
Aa, yapma.
İnşallah doğru görmüşüm.
Ya öyle deme zaten.
Menüsü kötü değil mi?
Yemek istediydim de olsa keşke olmasa.
Aynen.
Dur bakalım.
Yani seyredilecek olmasa keşke.
Ya bu daha bir şey yapmayalım. Ortalığı verdeleye vermeyelim.
Aynen öyle.
Biz, biz bunu...
Öyle kötü düşünmeyelim gene.
Ali sarıyor musun? Sen, hayır, sen çekiyorsun şu an. Yani şimdi şöyle bir iddia var. Ama Ali de diyor ki kameramanımız arkasını döndü o sırada diyor.
Buyurun.
Teşekkürler. Bir tatmayacağız. Buyurun. Ha, salatayı tattı. E, salatayı tatmış.
Bir şey bilmiyorum. Diyorum ya, emin olamadım.
Buyurun. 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 Ha, yemek değil salata. Ben de yemeği zannettim.
Bir şeye tuz eklemedi, tattı.
Yemeğin tadına bile bakmadım. Yemeğin tadına bile bakmadım.
Tamam, sen salata. Peki yemeklerimizi yiyeceğiz. O arada da biz yemeklerimizi salatayı tattık. Zaten salatayı tattık. Yemekler için ben de yemek zannettim. Peki yemeklerimizi yiyelim o zaman. Salatan neydi?
Manca salatası, patlıcan ve kırmızı biberle yapılan.
Manca. Trakya bölgesinde mi yaparlar bunu?
Evet.
Evet, manca, evet, Trakya bölgesi.
Sanki değil mi?
Biz de çok yaparız.
Patlıcanlı falan değil mi?
Patlıcan, biber, soğan.
Biz de çok yaparız. Her mangal yaktığımızda yanına mutlaka
Ha, güzel olur.
Özelliği ama mangalda olması, közlenmesi o.
ekler.
En büyük özelliği odur.
Evet, evet.
Ben şimdi onu
Her mangal
Közde yaptım.
bakacağım özellikle.
gelsin bu mangallara.
Nerede gözledin?
Ee, köz tenceresinde közledim efendim.
Közmatikler.
Evet, közmatikte.
Ben Zuhal Hanım hemen bir
Buyurun. Buyurun.
Salatayı bir tatmayalım.
müsaadeniz salatayı tatmayacağız zaten.
Evet, söyle.
Yemek konusunda konuşmak istiyorum. Artık şu anda bir biraz özellikle yemeği Yoğunlaşmak istiyorum yani şu anlamda.
Evet, evet yani lütfen.
E, çünkü konumuz çok dağıldı.
Evet, evet.
Şimdi Mahsun Bey'in
Kusura bakmayın.
Salata mı?
Evet.
daha tatmayacağız onu.
Manca. Ne oldu? Az mı geldi?
İyi mi salata?
Manca. Buyurun. Ali bakıyor şu an görüntülere.
Afiyet olsun.
Yemeklerimizden yeriz.
Uy, dokuz milyon.
Teşekkür ederim. Niye tavuk yaptı diyorlar.
Şimdi şöyle et e, biraz bana e, şey geldi yani e, riskli geldi, şöyle riskli geldi. E, hangi eti yapacağıma karar veremedim.
Altı.
Daha doğrusu ben eti sizin için özel getirtecektim.
Hmm. Hmm.
E, ama bir talihsizlik oldu. Olmadı. Onun için e, tavuk istedim yani o
Messi sattık.
Öyle mi?
şekilde, evet.
Biz ona kolaya kaçmış diyoruz.
Ya siz öyle diyebilirsiniz. Siz her şeyi, her kötü şeyi bana yorumlarsınız zaten.
Yani
Ya ben müsaadenizle ben yemeği bir yorumlamak istiyorum.
Şeyda. Yani.
Ondan sonra magazin kısmına geri dönelim. Ben bir, ben bir yeri, yemeği yorumlayayım. Doğru şeyleri konuşalım. Siz magazine geliriz ondan sonra. Ya şey yapalım ondan sonra. Şimdi bakın ben özel şunu söylemek istiyorum.
Afiyet olsun.
biz de yemek konuşuyoruz. Biz de magazin konuşmuyoruz.
Lütfen hanımefendi. Ama bir müsaade ederseniz.
Tabii canım, hele sen sürekli yemek konuşuyorsun. Bu da yemek aşığı olamaz. Yani programımızın yegane yemek unsuru sensin şu an sevgili
Şimdi bakın e, menü yazımı inan çok önemli. Siz menünüzde e, yazdığınız şey e, tavuk pirzola değil mi?
Evet, bu da pirzola zaten.
Bakın şu anda ben önümde tavuk pirzola görmüyorum hanımefendi. Tavuk pirzola değil, ızgara tava görüyorum ben. Siz bana tavuk pirzola dediğiniz zaman ben pirzola tavuk kemiğiyle beraber mangalda yapılmış, grill edilmiş.
Evet, evet.
Bakın tavuk pirzola çok özeldir.
Evet, hadi bakalım.
Tavuğun belirli başlı yerleri vardır. Siz tavuğu sotelik edilecek kısmına getirip tencerede pişirmişsiniz. Tavuk pirzola çok basit ama riskli bir üründür. Bir kere grill edilecek, ızgarada yapılacak, mangalda
Bence önce kızartmış
Ya,
yapılacak.
sanki tavuğu.
hayır, ilk önce e, pişirdim.
Tencerede mi pişirdi?
Evet.
Bu bir tencere yemeği olmuş. Bir.
Ama daha sonra da tekrar e, şeyde kaynattım yani kendi sosunu, suyunu çıkartıncaya kadar tekrar kaynattım.
Bitireyim ben.
İkincisi e, tavuk ızgara, e, tavuk, tavuk pirzola dediğimiz bölüm böyle soslu pişirecek bir yer değildir. Siz eğer soslu bir yemek...
Soslu pişmedi. Sosunu ayrı pişirdim Serkan Bey.
Hanımefendi ondan bahsetmiyorum bir saniye. Tabağımda benim soslu bir yemek var şu anda.
Evet.
Sizin tavuk pirzola dediğiniz tavuğun kısmı grill ya da mangal yapılıp tabak, tavuk, e, tabakta servis edilmesi lazım. Sebze garnitürü yani tıpkı ben nasıl şeftali kebabını, ben şeftali kebabını size tencerede yaptım mı? Ya da fırında pişirip getirdim? Hayır. Ben standart dedim mangalı yaptım. En zor bölüm mangal. Siz eğer, ben bunu şeyde de bahsettim. Ee, ilk çekimlerde bahsettim. Eğer siz tavuk pirzola bize davet sofrasında, bakın ben o şeye karşı e, bir şey demiyorum. Yani tavuk basitti, davet masasına gelir gelmez doğru pişirilmiş her ürün davet masasında güzelse kullanabiliriz o anda. Sonuç itibariyle protein et kısmıdır. Orada şey yapmıyorum. Ama siz eğer bana menüde e, tavuk pirzola diyorsanız ben o pirzolayı burada sunumda görmek isterim ve grill edilmiş. Ya da mangalda pişirilmiş yanında, yanında özür dilerim, yanında grill edilmiş sebzeler ve bakın menünüz onlara uyumlu ki yanında beraber.
Hani
Bunu da yanında közlemeyi, patlıcanları vesaire diğer sebzeleri mangalda yapmanız lazımdı. Yani Devamıyla menünün devamını getirmeniz lazım. Bu şu anda biz nasıl e, Mahsun Bey'le e, dedik ki bu kardeşim yayla çorbası değil. Sen bize arpa şehri çorbası getirmişsin. Dediğim zaman aynı şey.
Gol!
Ama artık şey var, ürünün yanlıştı.
Zaha harika bir gol.
Şimdi burada da tavuk pirzola deyince ben de kemikli bekledim.
Harikasın be. Zaha.
Yani şöyle.
Yoksa tavuk kalça deseydin ya da limon
iki sıfır.
Yani kebap
sosu tavuk desen zaten sıkıntı anlayacağız.
Harikasın be.
Bakın.
Gel gelelim, pardon. Şimdi e, aciliyetli olan bir konu olduğu için salatalarımızı tatmadığımız için ben hemen arkadaşlarıma sormak istiyorum. Görüntülere baktılar mı? Ali baktınız mı?
Aga be. Abdülkerim Bardakçı.
Yaptım.
Özür dilerim.
Biliyorum. Ah, bu gözler hiçbir şey kaçmaz.
Mertens.
Aferin kızlar.
Hadi Mertens at be.
Yani e, Zuhal Hanım tamamen farkında bilerek yaptığım bir şey değil.
Ah be. Dışarı.
Ben ben buradan bak.
Yeneceğiz bu maçı.
Tamam, salatayı o zaman değerlendireyim.
E, eksik mi?
Değerlendir.
Eksik benim.
Yani özür dilerim arkadaşlar. Hani bilerek
Estağfurullah.
Rica ederiz.
isteyerek yaptığım bir şey değil.
Geçmiş olsun. Tabii ki canım.
Ee, kusura bakmayın yani.
Geçmiş olsun. Şeyi tadamıyoruz, salatayı.
O kadar da özendim <laughs> yani.
Vallahi üzüldüm.
Ben de çok severim.
Çok üzüldüm.
Evet.
Hadi be.
Anlamak için olmasa bile tadına hiç bakamıyoruz değil mi şu anda?
Aferin adamım.
Bakmak istiyorsan ye.
Vallahi sen istiyorsan ye.
Ağzına sokmuş yani.
Yaparsın Mertens.
Patlıcan çok severim de o yüzden sordum.
Hadi Mertens'im.
Aa, bu da bir garip.
Isırmayacaksın.
E sen istiyorsan ye. Yani yarışmacı...
E, sirke var mı içinde?
Çok az.
Çok az.
Şimdi kimyager olduğu için sirke o şeyi öldürür
Evet.
Sirke
Bakteri yok.
diyor.
varsa, tuz varsa benim için sıkıntı değil.
Ben tuz hala üretmiyorum.
Ben tadına bakarım yani.
Hadi be.
Peki.
Sirke öldürür diyor. <laughs>
Bakın bu da bir başka bir bakış açısı.
Sirke öldürür demiyorum. Yani tuzla sirke birleştiriyorum.
Sen tadabilirsin, değerlendirebilirsin. Eyvallah. Tatsın. Yarışmacı benim için mahsuru yok diyor. Tadıyor. Şimdi ne diyelim bu durumda?
Mauro Icardi.
Kendi sorduğum noktadır aslında.
Harika bir gol.
Yani Mahsun bilir ben tadına bakmak istedim diyen var mı?
Yok.
Yok. Mahsun tattı.
Yok. Masum şimdi kıllarını kıza yedirdiği için onu şey, çok görmedi tükürüğü
Ya sus lütfen. Ay çok yeter şey var ya.
Ben buradan
Lütfen.
bence.
sonra epilasyona gidiyorum.
Ama yalnız mesela bir şey fark ettiniz mi?
Evet, böyle atmışız golü ya. Harikasın Icardi ya.
Tıraş ol dedim oldu.
Yemekler gitmiş doğru. Dark yok.
Teşekkür ederim.
Peki saatler olsun diyelim. Evet sen o zaman salatayı değerlendireceksin tattığın için. Ee, Havva abla gel seninle başlayalım. Ama ne olur çok
Teşekkürler Mahsun.
Aferin Mertens.
uzatma.
Bir tek o kendiniz mi yaptınız?
Hadi öyle ilerle bakalım.
Evet, kendim yaptım.
Bir tek o pilavının lezzetini beğenmedim.
Pilav çok güzel bir şey.
Afiyet olsun.
Pilav güzel.
Et, eti beğenmedin mi tavuğun lezzetini?
Pilav güzel. Beğenmedim.
Niye? Ama neden?
Beğenmedim yani. Bir de dediğiniz gibi olmamış, bir de içi bana böyle.
Hadi be.
Olmamış demedim. Niye kemiğiyle getirdim?
Yok yok, he ondan.
Aferin.
Bir de içini böyle çiğ benziyor.
Mertens ya.
Çiğ mi? Yok.
Galatasaray değiliz ama ne yapalım.
Önce tencerede pişirmiş sonra bir daha.
Oynuyoruz.
Tavuğu pişirmesi
Yani Pilavını beğendim, lezzeti çok harika.
Adam harika goller atıyor ya
Pilavını beğendim.
Evet Serkan.
Mertens'ta. Icardi de.
Yani ben başta söyleyeyim. Pilavı çok, çok beğendim.
Pilav gerçekten çok güzel.
Ya ben şahane buldum pilavı. Yani bu zamana kadar bu hafta yediğim en güzel pilav.
Vallahi benim de bu programda yediğim en iyisi yedi pilav.
Yani siyes bulgur bu
Afiyet olsun.
Öf ya.
kadar güzel yapmalı, çok ilginç yani hakikaten.
Fol.
Vallahi harika.
İyi kavrulmuş, iyi lezzetlendirilmiş, baharatı,
Üf, niye ama ya?
Çok güzel.
her şeyi tebrik ederim. Güzel.
Afiyet olsun.
Ee, ben e, tavuğun dediğim gibi yorumların arkasındayım.
Devre arası.
E, tavuğun o şekilde menüne uygun konsepte gelmesi lazımdı. E, onun haricinde e, ben lezzet veren, lezzete kötü demeyeceğim.
Hadi at pası Icardi. Mertens.
Lezzeti güzel ama e, dediğim gibi menüyle tabak uyumsuzluğu var, yanlışlığı var.
Icardi.
Evet.
Oh.
Yani e, yorum bu.
Evet. Şeyda sendeyiz.
Ee, pardon Seda.
Ah be.
Ee, Zuhal Hanım, ben hani böyle bir görüntü şey olmasın diye şeyleri çıkardım.
Kaptı.
Ee, bu gerçek pirzola yani.
Kemikleri. Ha, kemikleri çıkarmışsın canım, belli, onları anladık zaten.
Kemiklerini çıkardım. Evet. Hani pirzolanın baş, yani gerçek pirzola.
Niye çıkardın?
Nasıl atıştı lan öyle?
Yani öyle istedim.
Ya o zaman şey diyecektiniz, tavuk, limon soslu tavuk diyecektiniz. Yani o çok önemli.
Evet.
Bakın yemek sektöründe siz, e, ben yıllardır, yirmi iki yıldır yemek sektöründe çalışıyorum. Yani siz eğer menü, konsepte işte eğer pirzola diye yazıyorsunuz, o pirzola müşteriye gidecek. Ben
Evet.
Yani bu şey için de mesela kuzu pirzolayı da kemiğinden sıyırıp getirseydin gene aynı şeyi söylerdim.
bunu bu şekilde gönderen olmaz. Yani anlamı olmaz yani.
Evet.
Orada şey olmaz.
Evet peki. Şeyda'yı bir dinleyelim, çok tarttık.
Ee, gerçekten pilavı ben de beğendim.
Afiyet olsun.
Lezzetli olmuş. Limon sosu da çok güzeldi. Ben
Güzel.
Afiyet olsun.
ana yemeğini beğendim.
Limon sosu çok ben de beğendim.
Mauro Icardi.
Sufle kabı.
Sufle kavurma.
Ha, niye
Ama zaten
Ama orada daha daha küçük bir şey bulamadım.
Ah be.
Aa, nasıl bulamadın?
Bulamadım.
Aa, aşk olsun var her
Burada her şey var.
Bir de siz bu ana yemeğiniz yani salata sunuyorsunuz.
şey.
Bu çok küçük bir porsiyon.
Evet az olmuş.
Doğru.
Siz
Sen bunu keşke meze gibi tabağa
Doğru.
tabii aynen.
koysaydın.
Evet.
Peki Zeynep, biz puanlamayı nasıl yapacağız? Yani mesela bunu tadamadık. İşte hani burada kemik eksikliği var. Nasıl yapacağız yani?
Yok, kemik eksikliği var şimdi. Yani yanlış et kullanmamış. Kuzu pirzola yerine, şey pardon, tavuk pirzola yerine tavuk göğsü kullansaydı tıpkı Masum'a yaptığımız gibi eksik menüye sokacaktık.
Evet.
Ee, kemiğini almış, kemik eksikliği, kemik eksikliği.
Üf, çıkardık.
Kemik eksikliği işte.
Bakan bu Icardi yer değiştirdi.
Hayır hayır. Ondan dolayı
Kendi ağzına gül.
Hayır, espri olarak güldüm ben ona yani.
Peki, ona birazdan geleceğim ama yanlış bir et kullanmamış.
Evet.
Sadece kemiğini çıkarttığı için o bir e, hata.
Kimmich.
Onu eksik diye değerlendiremeyiz ama başka bir durum var burada.
Harikasın Demirbay. Hadi bakalım.
Mahsun sendeyiz.
Ben değil. Ben siyez bulguru sevmem normalde çok fazla.
Hadi be.
Ancak gayet güzel bulmuş. Onu beğendim.
Ben geçti ya.
Ee, tavuk için çok aynı şeyi söyleyebilirim.
altıyı yedi geçiyor.
Sosla beraber e, sunuldu edildi ama tavuğun yani o dokusunu ben çok beğenemedim diyebilirim.
Evet.
Niye?
Hani yedim, yedim ama ben şey sanki birazcık daha sulu olsaydı benim için daha güzel olabilirdi.
Neyi beğenemedin? Hmm.
Kadın renge iyi demiş.
Hani ama çok pişmiş yani böyle hani yüzde doksan
Peki. Salata nasıl?
Harika bir gol.
Peki yazarsın aramızda.
<laughs> İyi ki tatmamış.
Didem'e mi yazayım?
Niye?
Yani çok ekşi olmuş.
Bakan bu
Salatayı çok ekşi
Sirkesi
harikasın ya.
buldum.
mi kaçtı yani?
doksan dört numara bakan bu.
Aynen.
Evet.
Yani aslında tadına da bakabilirsiniz. Sirkesi çok fazla olduğu için hani <laughs> hijyen açısından
Mikropları öldürür diyorsun. Tövbe yani. Peki eline sağlık diyoruz.
Afiyet olsun hepinize.
Ne?
Profiterole geçelim hızlı hızlı.
Limon soslu tavuk kurma beğenmedim. Pilavını beğendim yani. Pilavının lezzeti güzeldi.
Kimmich aldık topu Kimmich'ten.
Limon soslu tavuk e, ve yanında siyez bulgur.
Pilavı. Yani açıkçası kimse kusura bakmasın, o tavuğu çok da beğenemedim. Yani sos bile kurtaramamış diyebilirim. Ancak siyez bulgurunu sevmememe rağmen gerçekten çok güzel yapmıştı.
Gol! altı sıfır Bayern Münih'e geçirdik be.
Yani e, kendisinden tarifi bile isteyebilirim yani o derece.
altmış dokuzuncu saniye de yine bir gol.
Tavuk menüde yazan ismiyle e, menü ismiyle tutuşmuyordu. E, bize e, bildirilen tavuk pirzola yemeği verileceğinden bahsedilmişti fakat önümüze gelen normal bir tavuk yemeği, parça bir et tavuk yemeğiydi. Limon sosu gayet güzeldi. Sos anlamında e, hakkını vermiş. O anlamda sosu beğendim.
Tavuk pirzola diye konuştuğu getirdi.
Evet be.
Tavuk göğsü ya da tavuklu limon sosu bir e, ana başlık koysaydı yemeğinde bunu hepimiz anlamlandırabilirdik ama e, bence eksik menüye girmeliydi, tabuğdan girmeliydi.
Gol. Gol be.
Vallahi yemeğin lezzetli, tavuk da lezzetli bence.
Alabilirim. Tavuk alabilir miyim?
E, sosu da güzel, pilavın da güzel. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bizler tadamadık.
Ya bu kadın da altıdan sonra cevap vermiyor ya.
Yani çift tadım yapıldı maalesef.
Geç kaldık.
Doğru.
Sen bence ara bunu bir.
Umarım son kez olur bu arada. Kimsenin başına gelmesini istemem. Hepimiz için kötü bir şey. Ama oldu maalesef.
Ben fark etmeden tadım çatalını tekrar sokmuşum ama gerçekten isteyerek ve bilerek değil. Ne yapalım? Üzüldüm çok.
E, dolayısıyla e, bizler tadamadığımız için eksik menüye sizler tabi tutabiliyorsunuz ve fakat Mahsun tattı. Benim için problem değil. Mahsuru yok dedi Mahsun. Dolayısıyla o eksik menüye sokmayabilir. Çünkü tattı. O tam puanlama yapabilir. Ama sizler maalesef Sema
Evet, pardon.
eksik menüye tabi tutabilirsiniz. Gene söylediğim gibi tıpkı Mahsun'da sen devam et. Mahsun'da da isterseniz tutarsınız, isterseniz tutmazsınız.
Bitti maç ya.
Böyle bir hak doğdu demiştim ya. Aynı şey burası için de geçer. Yani size de öyle bir hak doğdu açıkçası. Yani dileyen der ki ben e, tadamadım patlıcanı, kusura bakmayın eksik menü der.
Oldu yani ben e, isteyerek olmadı. Gayet.